Evet, selamlar. Başlıktan gördüğünüz bugün inanılmaz fiyata sahip bir sistem inceleyeceğiz. Hemen getireyim. Bu yanımda gördüğünüz sistemi İtopya ile beraber topladık. Ve biliyorsunuz son 1,5 aydır vesaire sistem gelmiyor. Ben askerdeydim ve o sırada yazılan yorumları okudum. Çok fazla işte şu fiyatta veya fiyat performans sistem gelsin diye yorumlara yazmışsınız. İşte karşınızda. Şimdi en merak ettiğiniz parçaları başta söyleyeceğim. Kasayı indirelim. Birlikte açacağız bu arada, daha açmadım. İşlemci ve grafik kartından bahsediyorum tabii ki. Intel Core i5 13400F kullandık. Grafik kartı olarak da RTX 4060 olacak. Biliyorsunuz Nvidia'nın çıkartmış olduğu en güncel çiplerden birine sahip. Bu işlemciyle birlikte gayet güzel bir kombinasyon oldu. Şunu da belirtmek istiyorum. Bu gördüğünüz sistemin stoğu ne yazık ki sadece 100. Ve internetten kendiniz tek tek fiyatlara bakarak toplayabilirsiniz. Yaklaşık 26.000 TL gibi bir fiyata vuruyor. Ama bu videoya özel 19.500 TL'ye bu sisteme sahip olabilirsiniz. Eğer bu fiyat skalasında bir sistem arıyorsanız kesinlikle kaçırmayın derim. Sonra stok kalmadı, yetişemedim diye bana lütfen yorumlarda yazmayın. Stok sadece 100 tane. Hoppa! Şimdi birlikte kasamızı açalım. Hop. Ve tada! Tersini çevirmişim. Evet, şu jelatinlerden de kurtulalım. İçinde de varmış. Evet. Camımızı söktük. Bu arada kasa toplanmış bir şekilde geliyor. Yanında kutularını da yolluyorlar. Tüm içinde kullanılan parçaların kutuları başka bir kutuda geliyor. Yalnızca ekran kartını siz takıyorsunuz. Bu biraz daha güvenlik için yapılmış bir olay. Biliyorsunuz ekran kartı sistemlerin en pahalı parçalarından biri ve en hassas parçalarından biri. Sallanabilir bir yapıda olduğu için taşıma sırasında zarar görmesin diye bu şekilde yolluyorlar. Hemen açalım, takalım. Çok basit bir işlem zaten, yaklaşık 1-2 dakikanızı alır. Dakika değil, dakika. 5 yıldır video çekiyorum, bir Türkçe öğrenemedim ya. Evet, tüm yuvaların plastiklerini çıkartıyorum. Zaten kasanın ekran kartına denk gelecek bölümünü İtopya sizler için sökmüş. Sadece şuradaki iki tane destek vidasını çıkartacağız. Bu bir, bu da iki. Şu destek kapağını da çıkartmanız gerekiyor. Tek vidayla çıkıyor. Onu söylemeyi unuttum. Ardından kartı yerleştirip bastırıyorsunuz. Çıt sesi geliyor. Ardından çıkarttığımız kapağı takıyoruz ve sonrasında da destek vidalarını atıyoruz. Evet, şu an sapasağlam oldu. En sonda 8 pinli güç girişini bağlıyoruz. Evet, kasamız hazır. Artık çalıştırmaya başlayabiliriz. Hatta şimdi detaylı teknik özellikler gelsin. Ardından oyun testiyle devam edeceğiz. Evet, teknik özelliklere işlemcimizle başlayalım. Intel Core i5 13400F kullanılmış. Bildiğiniz üzere 13000 serisi Intel'in en güncel işlemcileri. Ve bu elimde bulunan 13400F modeli 12400F gibi, yani bir önceki versiyonu gibi En fiyat performans işlemcilerden biri olarak görülüyor. İşlemcimiz toplamda 10 çekirdeğe ve 16 threads'e sahip. Base frekansına gelirsek 2.5 GHz'de çalışıyor. Turbo Boost ile 4.6 GHz'e kadar yükselebiliyor. LGA 1700 soket tipine sahip işlemcimiz 20 MB ön belleğe, 65 Watt'lıkta bir güç tüketimine sahip. Ve bu sistemde işlemcimizi soğutma görevini ise Intel'in yenilenmiş stok fanı üstleniyor. Gelelim grafik kartımıza. Gigabyte GeForce RTX 4060 Windforce Overclock 8 GB'lık modeli. İki fanlı olan modellerden ve 8 GB'lık GDDR6 bir belleğe sahip. Bellek arayüzü genişliği ise 128 bit. Ve tabii ki RTX 4000 serisinden olduğu için içindeki teknolojiler en güncel versiyonlarda ve en gelişmişleri. DLSS 3 desteği var. Ve bunun yanında tabii ki benim en bayıldığım teknoloji Frame Generation var. Üçüncü nesil Ray Tracing çekirdekleriyle en iyi ışın izleme performansını alıyoruz ve üstündeki tüm girişlerden 8K görüntü alabiliyoruz. Girişlerden bahsetmişken şu an girişler ekrana gelsin, buradan okuyabilirsiniz. Bu bahsettiğim Nvidia'nın geliştirmiş olduğu teknolojileri zaten oyun testinde tek tek göstereceğim. Ve gelelim tüm parçalarımızı üstünde toplayan anakartımıza. Gigabyte markasının H610M K modeli. LGA 1700 soket tipini destekleyen MATX formundaki anakartımızın toplamda iki tane RAM slotu bulunuyor. 32x2 şeklinde 64 GB'a kadar ve maksimum 3200 MHz frekansını destekleyen DDR4 RAM'ler takabiliyorsunuz. Anakartımızın üzerinde bir tane M.2 slotu ki zaten dolu, birazdan öğreneceksiniz. Bu da yeterli olmazsa iki tane de SATA takabileceğiniz giriş bulunuyor. Yani isterseniz hard disk, isterseniz SSD takabilirsiniz ama artık hard disk kullanmıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Ve grafik arayüzü PCI Express 4.0 desteği olduğu için ekran kartımızla birlikte en yüksek verimde çalışabiliyor. Ve son olarak da anakartımızın girişleri şu an ekrana gelecek. Buradan tek tek okuyabilirsiniz. Ve gelelim sistemimizde kullanılan belleklere. G.Skill markasının Ripjaws 5 modelleri kullanılmış. 2x8 şeklinde toplamda 16 GB, 3200 MHz frekansında çalışabilen DDR4 RAM'ler ve 3200 MHz'de CL16 gecikme değerinde çalışıyor. Ve gelelim depolama kısmına. MLD markasının M300 modeli kullanılmış. Kapasitesi toplamda 500 GB ve kendisi bir NVMe M.2 SSD. 2280 form faktöründeki SSD'miz kağıt üzerinde okuma hızı 3300 MB olarak gösteriyor. Yazma hızı ise 3100 MB olarak gösteriyor ama zaten ben bu testi yapacağım. Oyun testinden hemen sonra SSD hız testi yapmış olduğumuz Crystal Diskmark testini görebilirsiniz. Ve son olarak da kasamızdan bahsedelim. Rampage markasının Platino modeli kullanılmış. İçinde dahili olarak yine Rampage markasına ait bir PSU ile geliyor. 600 wattlık bir PSU ve 80 Plus bronz verimlilik sertifikasına sahip. Bu arada kusura bakmayın, burnum acayip tıkalı.
Böyle konuşmakta çok zorlanıyorum. Helal edin. Ve kasamız üzerinde 4 tane RGB fanla birlikte geliyor. Ön tarafında bulunan 3 fan hava girişini sağlarken arkada egzoz görevi gören fan da içerideki sıcak havayı çıkartmaya yarıyor. Ve tüm fanlarımız 120 mm çapında. Şimdi dilerseniz yaptığım oyun testlerine geçelim. Ardından diğer testlerle devam edeceğiz. Evet, oyun testimize Valorant'la başlayalım. Ayarlara giriyorum. 1080p ile başlayalım. 4K'ya kadar çıkaracağım. Grafik kalitesi düşükte başlıyorum. Tüm kısıtlamaları kapatıyorum ve hazırız. Evet, Vandal'ı alalım. 380-350 FPS civarında başladık. Yetiş aldım. Evet, ortalama 350 FPS diyebilirim. 1080p düşük ayarlardayım. Sıcaklık değerlerine bakalım. GPU 49 derece, CPU 55 derece, gayet serin. Lan okuyorduk ya. Şimdi grafik kalitesini yükseğe alalım. Oo, 500'leri gördük burada. Ama tabii hareket yok. O FPS çok önemli değil. Hadi bakalım. Of. Çok iyi. Oo, yapıyorsun bu işi be. Gel babaya. Ay lan, sonradan çıkmış adam, görmedim ya. Neyse, 2K'ya alıyorum. Şimdi biraz grafik kartına güç bindirelim. Evet. Lan FPS <laughs> yükseldi ya. Böyle bir oyun olabilir mi ya? 2K yüksek ayarlarda ortalama yine 350 FPS falan alıyoruz. Böyle çatıştığımız sırada 280'lere kadar düşebiliyor. 400'lere çıkıyor. Çok değişken bir FPS var. 7.5 GB RAM kullanımı var. Yine okuyacağım, beni vuracaklar. GPU 60 derece, CPU o da 60 derece. Allah, vuramadık. Ayıp be. Nasıl vuramazsın onu? Çok kötüydü ya. 3'te 3. Ah, 4'te 4 yapamadık. Üzgünüm. Neyse, biraz daha 2K'da çatışalım. 4K'ya alacağım sonra. Ya babaya. Ses duyuyorum ama kulaklık kulağımda değil önümde duruyor. Son sesi açtım siz de duyun diye. O yüzden yönü çok anlayamıyorum. Aha, buradan biri gelecek ya bakın. Ah, 4K'ya geçilir artık ya. Hadi bakalım. Biraz küçük görseller ama yine 270 FPS alıyoruz. Maksimum 210'a kadar iniyor. Minimum daha doğrusu. GPU'da sıcaklık biraz arttı. 67 derecelerde yine gayet serin sayılır. CPU ısınmıyor bu arada. 50'lerin üstüne çıktığını görmedim. Hep 50'lerde geziyor. Ne oluyor be? Daha yeni gördük ya. Bazıları hile gibi ya. Şimdi iftira gibi olmasın da. Adam başka yere bakıyordu, beni vurdu ya.
Aha, son killimizi de aldık. Evet, güzel oyun testiydi. Çok iyi oynamadım ama sonuçlar güzeldi. Evet, Forza Horizon 5'e girdim. Hemen videoya gelelim. 1080p'de oynuyorum. Dikey senkronizasyon kapalı. DLSS de kapalı. Grafiklere geldiğimizde de ultra ayarlarda. Ve evet, 100 FPS'te başladık. 10 GB bir RAM kullanımı var. GPU sıcaklığı 66 derece, CPU 64 derece. Öf, çok kayıyor be. Bir de gece verdi bize. Aman aman aman, şovu yaptık, çarpma ya. Aman. Supra gerçek hayatta da böyle kayıyorsa sıkıntı ya. Müthiş makine ama. Evet, FPS 130'lara çıktı. 2K falan da deneyeceğim bu arada. 140'ları gördük. Oğlum nasıl becerdin onu ya? Güzel. FPS çok değişken değil. Stabil diyebiliriz. 120 ile 135 arasında gidip geliyor. Evet, GPU tam sınırda kullanılıyor. Herhangi bir darboğaz yok. Şimdi bir DLSS açalım. Otomatiğe aldım. Bir dakika. FPS'i sabitledik mi yanlışlıkla? Evet. Kare hızını sabitlemiş. Oo, FPS direkt çok net bir yükseliş gösterdi. Görüntüde herhangi bir bozulma yok. Yani durdurduğumda 130'lardaydı, 170'lere çıktı. Yine zaten şu kalabalık ortamdan çıkalım, yine 170'leri görürüz. Yani 130'lardan 170'lere çıktıysa yaklaşık olarak %30'luk bir artış aldık demek oluyor ki bu da çok iyi bir değer. 185'lere çıktı. Oh maşallah. O zaman bir ekstrem ayarlar denenir ya. Evet, ekstrem ayarları aldım. Yine çok iyi değerler. 185 FPS alıyoruz. Hatta belki 4K bile yiyebilir yani 80-90 FPS alsak bile gayet iyi derim. Sıcaklık değerleri yine stabil 60'larda geziyor. RAM kullanımı çok artmadı. Yine 10.5 GB civarlarında. Drift değil bu oğlum. Kumda araba gitmiyor. Drift sayıyor bunu ya. Bir çözünürlük yükselsin artık. 130 FPS, 2K ekstrem ayarlarda, altını çizeyim. Alabileceğiniz en iyi ayarlar, en iyi grafik ayarları, ekstrem ayarlar. Yarışacağız mı seninle? Allah Allah. Makine kendini heba etti ya yola gireceğim diye. Aman aman aman. Şimdi birazdan 4K deneyeceğim. Hatta alalım. 4K ekstrem ayarlarda 80 FPS alıyoruz. Çok iyi değer. Yani bu oyundan alabileceğiniz en iyi grafik ayarları demek oluyor bu da. Hem çözünürlük anlamında hem grafik kalitesi anlamında. Ve 80 FPS'te bu oyun için akıcılık anlamında gayet yeterli bir değer. Şimdi iki oyun testimiz daha var. Onlara geçelim. Bakalım onlardan nasıl sonuç alacağız. Evet. Yine her zamanki gibi Valorant'la devam ediyoruz. Burada zaten Nvidia'nın muhteşem teknolojilerinin ne kadar işe yaradığını tam anlamıyla göreceksiniz. DLSS şimdilik kapalı. Ayarları Ultra'ya getiriyorum. 1080p'deyim. Evet, 85-75 FPS civarında alıyoruz. İçeri girdiğimizde biraz daha düşer.
Allah Allah. Evet, 60 FPS'te durdurdum. Grafiklere geldiğimde Frame Generation'ı aktif ediyorum. DLSS Auto'da yine ultra ayarlardayız. RTX kapalı. Bak bak. 60'ta durdurdum, 136 alıyoruz. Yani 2,5 katlık bir artış. Hayda. Nasıl öldük biz ya? Yanlış alana girdiğinde geri çeviriyordu. Oyundan attı direkt ya. Abi inanılmaz yani. 2,5 kat artış almak inanılmaz bir şey. Ve görüntüde hiç bozulma yok. Onu belirteyim. RAM kullanımı 9.5 GB, sıcaklık değerleri de hem GPU hem CPU tarafında 60'larda geziyor. Oo, çöle gidiyoruz. Kesin bizi geri döndürecek. Yine yasaklı bir yere gidiyorum ben kesin. Bu hayra alamet değil çünkü bu boşluk, sakinlik. Şu arabanın kapıları da 150 FPS'leri gördük. Şimdi bir RTX açalım. Ray Tracing Ultra yaptım. Çok iyi. Işın izleme performansı Ultra'dayken 1080p'de 120 FPS civarında bir FPS alıyoruz. Cyberpunk için çok iyi değerler. Geri dönelim, biraz çatışalım ya. Acaba diyorum 2K denesek mi? Bence deneyebiliriz. Hadi bakalım. Diğer ayarları da kontrol edelim tekrar. Yine RTX açık, DLSS Auto'da. Çok iyi abi. 90 FPS alıyoruz. Gayet güzel. Bu arada çözünürlüğü arttırınca oyunun kaderi biraz değişiyor ya. Hatta RTX'i kapatıp 4K'ya bile deneyebilirim. Onu da deneriz. Bir gidelim biraz çatışalım. Sen belliydi. Senin tipinde bir şey vardı. Sen tehlikeli bir abiye benziyordun zaten. Allah. Geliyor geliyor. Hop. Şimdi siz beni öldürmeden ben bir 4K'ya alayım. Ray Tracing'i kapatıyorum ama yine ultra ayarlardayım. Frame Generation aktif ve 4K'dayız. Hadi bakalım. 70 yok 60 FPS falan alıyoruz. O mahvedeceksiniz siz beni ya. Ben kaçıyorum abi. Of ne sıktınız be. Ne ölmez adammışım be. Aa öl. Oo, üçüncü de geldi. Bizi indirdiler şimdi. Sen de ölüme geliyorsun aga. Kaç kaç. 4K ultra ayarlarda akıyoruz. Oo biz öldük ya. 10 kişi geldiler be. Hadi beni öldürene kadar. Bittik ya. Gidiyoruz. Bu ne ya? Aha neyse bu kadar yeter zaten. Evet, Hogwarts Legacy'ye girdim. Direkt 2K'da oynayacağım, rahat rahat kaldırır. DLSS şimdilik kapalı ve diğer tüm ayarlar bu şekilde. Evet, şu an 63 FPS civarında alıyoruz. Gelin bakalım, gelir gelmez savaştık ya.
Aha. Hadi bakayım. Oha. Neymiş bura? Ya bak böyle güzel bir alan var. Burada çatışmamız lazım bizim. RAM kullanımı 15 GB civarlarında sınıra dayanmış durumda yani neredeyse. GPU kullanımı full'de. Sıcaklık değerleri GPU'da 70 derecelerde, CPU'da 50-55 arası gidip geliyor. Var mı bir şeyler burada ya? Biz nasıl çıkacağız buradan ya? Ha, tamam buradaymış. Yasaklı ormana gidiyoruz şimdi. Şimdi 45 FPS falan alıyoruz. Hemen bir ayarlardan DLSS'i aktif edelim. Frame Generation'ı da açıyorum. DLSS Auto'da. Hadi bakalım. 45 FPS falandı. Aa bak bak bak. 100'e çıktı 100'e. İki katından daha fazla. 2K yüksek ayarlardayız bu arada. 100 FPS alıyoruz. Ama sen böyle yürürsen burada biz mahvoluruz. Ya o kadar karanlık ki oyun. Bir RDR2 bir bu oyun ya. Düşman çıksa görmeyeceğim. O kadar karanlık. Yukarı çıkalım abi, bu ne ya? İşte bu ya. Buralarda var mıdır bir şeyler ya? Burada insancıklar var, var hep. Konuşamadım. Şuraya bir inelim bakalım. Aha. Gördü vallahi bizi ha. Ha ben inemiyorum bundan, nasıl ineceğim? Oyunda bug oluştu bu arada. Şu skill'lerin burada durmaması lazım. Tamam buldum bu arada. <laughs> B ile iniliyormuş basılı tutunca. Biraz çatışalım hadi bakalım. Aha. Kaç kaç. Bunlar bizi mahveder. Allah, kurda kullandık onu. Allah kahretsin ya. Diğerini ateş edecektim. Güzel güzel. Sen lanetlendin. Aa, kaç kaç. Görüyorsunuz mu canı? Öldük öleceğiz. Şunu git bir yerde otur bir şey yap, dinlen, doldur ya. Aa geliyor manyağın çocuğu, kaç. Vallahi gidiyorduk ha. Şimdi gel. Buradayım. Burada vardır daha delikanlı ya. Öyle bizi kolay lokma sanmayın ha. Biz de Eşref Paşa çocuğuyuz. Güney Hogwarts çocukları. Şuralarda bir bakalım. Kimsecikler yoksa yavaştan oyun testini sonlandıracağım. Aha aa öldük. Ana. Neyse. Biteceği varmış testin.
Evet, yavaştan videomuzun sonuna geliyoruz. Sistemi gördünüz, çok söyleyecek bir şey yok. Fiyatına göre gayet güzel parçalardan oluşuyor. Başta da söyledim, tek tek toplamanıza nazaran %25, %30'luk bir fiyat avantajı var ki kurun oynak olduğu bu dönemde bu tarz sistemler görmemeye başladığınızı fark etmişsinizdir. O yüzden bu bütçede bir paranız varsa ve bilgisayar almayı düşünüyorsanız, dediğim gibi stok sayısı da fazla değil. Elinizde çabuk tutarsanız sizin için daha iyi olur. Ürünün linki aşağıda açıklama kısmında. Bu arada şuna da değineyim. Bu sistemle mutabık kalmak zorunda değilsiniz. İstediğiniz özelleştirmeleri yapabiliyorsunuz. Söylediğim gibi link aşağıda, oraya tıklayıp sistemin biraz altına indiğinizde özelleştirme seçeneklerini göreceksiniz. İşte atıyorum RAM'ini yükseltmek isterseniz yapabilirsiniz. Kasayı değiştirmek isterseniz yapabilirsiniz. Veya bu depolama bana yeterli değil, M.2 SSD'yi biraz daha yükseltmek istiyorum derseniz yine onu da yapabiliyorsunuz. Bunun da bilgisini vermiş olayım. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yanda iki tane videom çıkacak. Onlardan bir tanesini tıklayarak beni izlemeye devam edebilirsiniz. Kaçıyorum artık ben. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.